Merhaba arkadaşlar, Fitness Time'ın Fit Chef bölümüne hoş geldiniz. Bugün Fit Chef bölümünde yulaflı tarifler serisinden bir video çekeceğim. Videoya başlamadan önce ee, bir şeyler söylemek istiyorum. Kendi fark ettiğim ve sizinle paylaşmak istediğim şeyler. E, tarif videolarıma ve e, öneri videolarımda baktığımda e, gerçekten kendimin çok e, ciddi olduğunu fark ettim. Ve ben aslında o kadar ciddi biri değilim arkadaşlar. Ama nedense bu sporu ciddiye aldığım için, bu spor ve e, bu beslenme şekli benim yaşam tarzım olduğu için ve bunu insanlarla paylaşırken bir anda ciddileşiyorum. E, bu o işi önemsediğim anlamına geliyor ama e, çoğu videoma baktığımda videodakinin tam beni yansıtmadığını gördüm ve aslında ben mutfakta eğlenen biri o biriyken sanki çok ciddiymişim gibi ya da işte yorgunken çektiğim videolarda özellikle sanki yani e, çok kötü bir şey olmuş da ondan sonra da yemek fit yemek yapıyormuşum gibi filan bir e, hal almış. Hepsinde değil ama bazılarında. O yüzden artık e, fazla ciddiye almadan video çekeceğim ve <laughs> e, biraz da şey var bende. Lan şunu söylesem mi, söylemesem mi? Ay, söylesem acaba e, şey mi olur, ayıp mı olur bilmem ne falan filan. O yüzden öyle bir moda girdiğim zaman da biraz ciddileşiyorum. Ama şimdi çok saldım çayıra, Mevlam kayıra olarak e, biraz konsepti değiştirmeye karar verdim. E, gene tariflerimiz çok güzel ve fit tarifler olacak ama ben biraz daha ben olacağım. O yüzden e, bundan sonra tarifler biraz öyle olacak. Ama tabii öneri videolarında gene ciddi olabilirim. Çünkü genelde kızdığım ve rahatsız olduğum şeyleri video çekmek istiyorum ve bir anda kendimi e, o olayın içinde gibi o yaşadığım için o yüzden bazen sinirlenebiliyorum videolarımda. Ama tarif videosunda sinirlenmeme gerek yok. Tabii aklıma gene sinir olduğum bir şey gelmezse. E, bugün arkadaşlar size dört tane tarif vereceğim. dört tarif bir videoda olacak arkadaşlar. Ve dediğim gibi yulaflı tarifler serisinden olacağı için bu dört tarif de yulaflı bir tarif olacak. Aslında bu tariflerin dördü de yulafı yenilebilir hale getirmekle alakalı. Yani pratik olarak e, yulaf yemeniz gerekiyor ve bu yulafı nasıl lezzetli ve e, pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde olacak bu tarifler. Hatta arkadaşlar gerçekten bazıları çok basit. E, diyebilirsiniz ki bu kadar basit tarifi niye çekti? E, çektim çünkü basit. Belki aklına gelmedi. O yüzden çektim. Yani çekeceğim şimdi. Şu an çekeceğim.
Şimdi arkadaşlar ilk yapacağımız tarif e, yoğurtlu bir tarif. Daha önce benim işte pudingle karıştırdığım bir tarif vardı ama o e, pek fit değildi çünkü içinde puding var. Pudingin içinde şeker var ama şekeri ve kilo problemi olmayan insanlar için o tarifi vermiştim. Ama şimdiki yapacağımız tarif çok daha sade, çok daha fit olacak arkadaşlar. Şimdi bu dört tarifte de ben arkadaşlar e, tatlandırıcı kullanacağım. Bu tatlandırıcı arkadaşlar, daha önceki videolarımda tatlandırıcı hakkındaki görüşlerimi sizinle paylaştım. Siz tatlandırıcı kullanmak istemiyorsanız arkadaşlar e, bal kullanabilirsiniz. Bana tariflerimde genelde ne kadar bal koydun, ne kadar tatlandırıcı koydun diye soruyorlar. Abi tadın ya, bir bakın ne kadar size kalmış bu yani. Ben kek tarifi veriyorum, adam bana soruyor ki ne kadar tatlandırıcı koydun. E bak parmakla keki, bak bakalım tadı nasıl olmuş yani. Bu kadar basit arkadaşlar bu. Biraz düşünmemiz gerek. Evet arkadaşlar, şimdi ben burada tatlandırıcı kullanacağım ve e, yani az miktarda tatlandırıcı kullanacağım. Bunda siz dediğim gibi bal kullanabilirsiniz. Ee, diğer tatlandırıcı yani e, yapay tatlandırıcıların dışında gene diğerleri de yapay ama fruktoz şekeri içeren tatlandırıcılar var. Onlardan kullanabilirsiniz. Yani tatlandırıcının ham maddesine güvenmiyorsanız işte sakkarin bazlı tatlandırıcılar var, aspartam bazlı tatlandırıcılar var. Sizin buna güvenmiyorsanız ona göre tatlandırıcının içeriğine bakıp araştırıp güvendikten sonra kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, onun dışında tariflerimde bu bazılarında mikrodalga kullanacağım arkadaşlar. Bu mikrodalganız yoksa tabii ki bu tarifleri gene yapabilirsiniz. Ama mikrodalga daha pratik olduğu için e, ve e, bazı tariflerde gerçekten mikrodalga ile yapılması çok daha lezzetli olduğu için e, mikrodalgada yapacağım. Mikrodalgada pişirdiğim bölümleri siz kendi ocağınızda pişirebilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha uzun sürer ama gene aynı tarifi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım birinci tarifimiz nasıl olmuş? Evet arkadaşlar, yoğurtlu tarifimiz için arkadaşlar, yoğurtlu yulaf tarifimiz için malzemelerimiz tarçın, yoğurt, yulaf ve tatlandırıcı. Ben burada iki küp şekere denk gelecek kadar tatlandırıcı kullanacağım. Yani iki tablet tatlandırıcıyı ezip yoğurdun içine atacağım arkadaşlar. Burada üç kaşık yoğurt kullanacağız. Bu yoğurdu arkadaşlar e, yoğurt kabındaki suyu biraz içine ilave edip çırptıktan sonra kullanın. Çünkü biraz çok kıvamlı olmasını istemiyoruz. E, dona, da, dona ne diyeceğim? Danone kıvamında olacak. Hani o meyveli yoğurtların kıvamında. O yüzden eğer yoğurdun kabında su yoksa normal içme suyu da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. E, yapacağımız tarif dediğim gibi çok pratik. E, önce tatlandırıcıyı atıyoruz. Sonra biraz tarçın atıyoruz. Tarçını fazla abartmayın. Ondan sonra tekrar karıştırıyoruz.
Ve gerçekten lezzetli oluyor arkadaşlar. Şimdi bu yulaf muhabbetinde işte pişirilerek mi yenecek, pişirilmeden mi yenecek e, şeyi de var, tartışması da var. Yulafı arkadaşlar ben tek pişirmeden yediğim e, tarif yoğurt. Ve yoğurtla yaptığım zaman çok yumuşadığı için pişirmeye gerek duymuyorum. Ama diğer e, yaptığım tariflerin hepsinde e, yulafı pişiriyorum arkadaşlar. E, çok daha öbür türlü lezzetli oluyor. Yoğurdun istisna bir şeyi var ve gerçekten lezzetli oluyor. Burada elli gram yulaf koyacağız arkadaşlar içine. Buradan sıfırlıyoruz. elli gram, elli yüz gram da koyabilirsiniz. O sizin beslenme programınıza kalmış. Ben genelde bir öğünde elli ile yüz arası yulaf yiyorum. Bu kavanozları da bir milyoncudan aldım. Gayet kullanışlı. yetmiş beş kuruş mu neydi bunlar? Bütün baharatlarımı buna koydum. Bunlar, onlar da bilir ama ne? Öyle bir şey. Evet arkadaşlar. Yulafı da ekledikten sonra tek, şimdi şöyle bir şey daha söyleyeyim size. Bu da Fit Chef'in size ipucu olsun. Eğer bunu hemen yemeyecekseniz karıştırmayın. Çünkü yulafı karıştırdıktan sonra yoğurtla bir süre sonra bu suyunu çekiyor ve çok katı bir hal alıyor. O yüzden mesela yumurtayla yulaf yaptınız. E, yulafı dökün ama karıştırmayın. Yumurtadan sonra yiyeceksiniz. Yumurtayı yiyin, sonra karıştırıp onu yiyin. Yani sadece diğerlerini karıştırabilirsiniz. Yulafla yoğurdu karıştırmayın. Hemen yemeden önce karıştırırsanız çok daha kıvamı güzel olur. Bunu da e, bu şekilde karıştırıyor, karıştırıyoruz arkadaşlar. Ya kokusu bile güzel oluyor bunun. Yoğurt gerçekten tarçın yoğurda yakışıyor. Başka hiçbir şey atmanıza gerek yok. E, tatlandırıcı da zaten iki küp şekere denk gelecek tatlandırıcı gayet yeterli oluyor. Yoğurtta hiç tatlandırıcı bile atmasanız sadece tarçınla e, gayet lezzetli olur. Ama ben biraz daha tadı güzel olsun istiyorum. O yüzden biraz tatlandırıcı atıyorum arkadaşlar. Şöyle bir hal alıyor ve zaten diyetteyim. Akşamları bazen çok acıkıyorum. O zaman elli gram yulaf yiyorum arkadaşlar. Gerçekten bıyıklarıma bulaştı. Bıyıklı olmak da sıkıntı ya. Yok bıyığın yamulmuş, yok bıyığını kes. Bazıları diyor bıyığını kes, bazıları diyor bıyığını kesme. Ama arkadaşlar kesinlikle bu tarifi deneyin. Gerçekten güzel oluyor. Yani yulaf tariflerimin yaptığım, yediğim tarifler arasında en çok beğenip ve en çok severek yediğim tarif bu arkadaşlar. Bunu yiyeyim ben şimdi.
Diğer tarifler hızlı bir şekilde geçecek. Ben burada e, biraz daha videomuz eğlenceli olsun diye hiç e, kısa şekilde yapmadım. Uzun şekilde e, biraz daha e, makara yaptık açıkçası. açıkçası. Ve hala yoğurdumu yiyorum. Diğer üç tarifimiz hızlı bir şekilde geçecek arkadaşlar. Bakalım diğer tariflerimiz nasıl olmuş.
Yes, sir.
Let's get aboard and have everything shipshape.
Let's get aboard and have everything shipshape.